Sen de memnun musun bu durumda?
Ben memnunum. Tabii ki şimdiye kadar geçti gitti. 30 senemiz oldu evlenelim.
Olmasam ne olacak diyorsun.
Öyle. Biraz yağ koydum.
Haşhaş o.
Bu haşhaş. Bu da yağ koydum. Biraz da tereyağı koyuyorum.
Hüsniye teyze börekleri açarken biz de Mehmet amcayla biraz sohbet edeceğiz. Mehmet amca evin reisi. Mutfakta dolaşmasını da pek sevmiyor. Biz de öyle bir duyum aldık. Öyle bir dedikodu dolaşıyor ortalıkta. Mutfakta iş yapmasını sevmiyormuşsun sen.
Hiçbir zaman girmem de sevmem de.
Niye?
Hayatta görmedim.
Öyle yetişmedim.
Öyle yetişmedim. Önce annem vardı. Sonra iki tane yengem oldu. Ondan sonra kendim evlendim. Hiçbir işe bakmadım. Sadece berberdim ben. Türkiye'de berberizdik. 17 yaşında da buraya geldim. Turist geldim. 74 senesinde geldim. Hanımı da 75'te getirdim bir çocukla.
Hanımsız olmaz dedin.
Evet. O günden bugüne buradayız.
Mehmet amca, biz Hüsniye teyzeyle biraz sohbet ettik. Ben kendisine sordum. İşte Almanya'dasın, burada bulunmaktan memnun musun? Burada hayat nasıl geçiyor? Ben gayet memnunum dedi. Sen de katılıyor musun? Güzel mi geçti Almanya'da hayat?
Ben hayatımız güzel geçti ama ben katılmıyorum. Burada durmak istemiyorum. Evet, o doktor için, şey için burada kalmak istiyor. Türkiye'ye o yüzden dönmek istemiyor. Bir de çocukları, torunları var burada. Ama ben onları hiç düşünmüyorum. Beni kimse düşünmedi. Ben de kimseyi düşünmüyorum.
O biraz kızgınız herhalde Mehmet amca.
Yo, ben işte bugün elimden gelse bugün gitmek istiyorum ben.
Peki niye gelmiyor? Emekli olmadık.
Olmadım emekli. Şu an için Audi'de çalışıyorum ben. 31 yıldır. Bir senedir hasta yatıyordum. Şimdi yeniden başladım işe. İşte emeklilik bekliyorum ama hayırlısı ne zamanısa o gün olacak.
İnşallah. Ne kadar kaldı?
Daha çok benim esas 65'e bakarsak daha 15 senem var.
Daha çok gençmişiz.
Ama yaş şey olarak hastalık yüzünden olursam öyle olacağım. Şu an için 50 posentim var. 60'ı buldurursam hastalıktan emekli olmayı düşünüyorum.
Peki Mehmet amca, nasıl bir hayat hayal ediyorsun Türkiye'de, köyünde domatesler, ne bileyim yeşillikler arasında bir hayat mı?
Evet, hep öyle düşünüyorum. Köyümde kalmak istiyorum. Bir büyük kazalara, şehirlere de gitmek istemiyorum.
Hı hı.
Bütün köyde kalmayı düşünüyorum. Köy gözümün önünde dönüyor.
Allah inşallah gönlüne göre nasip eyler.
Amin. Cemi cümleye.
Ama Hüsniye teyze gelmek istemiyor, ne yapacaksın?
Vallahi o zaman ben emekli olduğumda döndüm mü ister gelsin ister gelmesin.
<laughs>
Ben dönmek istiyorum.
Gelir gelir, o seni bırakmaz, öyle diyor. <laughs>
Gelirim, mecbur geleceğim canım.
İşte Ben işte kendim değil de bunu da bir de Türkiye'den emekli yaparsam o zaman mecbur gelecek o da.
Hı hı. Hı hı. Şey Almanya'dan yok Türkiye'den Almanya gelirken hepimiz şey dedik değil mi? Biraz para biriktirelim ondan sonra tekrar dönelim.
Ah,
Şimdi de Almanya'da Türkiye'de işte emeklilik yıllarını nasıl güzel geçiririzin hayalini kuruyoruz.
onu düşünüyor. Ben buraya geldiğimde mesela bundan 8 tane altın aldım. Buraya turist geldim. 2 sene sonra döneceğim dedim. Bir kamyon veyahut da bir minibüs alayım döneceğim dedim. Daha hala döneceğim.
Kaç tane kamyon aldın söyle.
He, kaç tane alırdık yani. Almadık da alırdık.
<laughs> Evdeki hesap çarşıya uymadı.
Evet, evet.
Her şey nasip kısmet.
Ondan sonra çocuklarımız burada büyüdü. Ne bileyim ne oldu. Ha şunu böyle edelim, ha bunu verelim.
Ömür geçti.
Günümüz geçti.
Allah hayırlısını versin her şey.
4 tane çocuk ev işittik, ev verdik. Hepsi de şey oldu. İşte bir oğlumuz ayrılık oldu şu an için. Oğlumuz da. Kızlarımız evli üçü de.
Allah bağışlasın. Bakalım şimdi Hüsniye teyzem ne yapmış?
Amin. Cemi cümle.
Herhalde sacın üzerine vermeye başladı hamurları. Sever misin?
Severim bir şey işlerinde şeker olduğundan yiyemiyoruz işte.
Aman dikkatli olalım. Bir döneyim ben şimdi Hüsniye teyzemin yanına. Hüsniye teyze. Herhalde bitmek üzere değil mi?
Biraz daha sürer.
Biraz daha sürer.
Sacın üstüne koyduk. Önce yakmadık, ısıtmadı saç.
Hmm. Şimdi o biraz evvelki hamuru tekrar açarak mı koydun sen onun üzerine?
Tekrar açtım, oraya koydum. Pişecek orada.
Hı hı.
Ha, şöyle yavaş yavaş açacağım. Hemen çabuk pişmiyor ya saçın üstünde. Tekrar açacağım. Bunlar da haşhaş içinden mecbur çıkıyorlar.
Normal.
Normal. He.
Hüsniye teyze, Mehmet amca diyor ki ben emekli olduktan sonra giderim diyor.
Her şey kısmet.
Hüsniye Hanım'ı da götürürüm diyor.
Mecbur gideceğim canım, öyle dediğime bakma sen.
<laughs>
<laughs>
Anca beraber kanca beraber.
Öyle beraber geldik, beraber gidecek öyle.
Allah ayırmasın.
Amin.
Mehmet amca sen herhalde yengeye biraz kızgınsın. Ben öyle duydum. Niye?
Yok, kızgınlığım yok Allah'a şükür.
Ama bir zamanlar sen bir film çevirecekmişsin.
Evet, çevirmeye gidecektim. Yeni evliydik o zaman da. Buradan gidecektim yani Almanya'dan. Onda göndermedi beni.
Nasıl bir filmmiş? Nerede? Yeşilçam'a mı gidecektin?
İşte oralara gidecektik. İstendiydim de. Telefonla konuştum da iş bittiydi. Ama bu göndermedi beni, kaldım. Hala da burada sürünüyorum işte.
<laughs> Şimdi bir soralım bakalım Hüsniye teyzeye. Teyzem niye göndermedin Mehmet amcamı?
O zaman gencidim, göndermek istemedim. Şimdi buyursun.
Kıskandık.
Kıskandım herhalde, bilmiyorum. Şimdi istiyorsa gitsin serbest.
İsterse gitsin diyor.
Şimdi beni kim ninesin ki gayrı bu yaştan sonra?
Hüsniye teyze amcam artist olacakmış, izin vermemişsin.
Vermedim ama şimdi veriyorum, gitsin. Götürün.
Şimdi gidemem diyor. Herhalde bitti değil mi?
Bitti bu. Alıyorum. İkincisini koyuyorum.
Kolay yenmesi de çok güzel. Yapışı da kolay.
Suyu koydun ocağa da birazdan bize çay yapacaksın. Her ne kadar ben mutfakta çalışmasını sevmiyorum desen de yapıyorsun yine bir şeyler Mehmet amca.
Evet. Bazı yardım ediyor canım.
Evet. Şimdi nasıl tanıştın teyzeyle?
Bundan biz kapı komşuyuz, aynı mahalledeniz. Bunu birbirimizi istedik bundan. Biraz annesi vermek istemedi ama ben almaya çalıştım yani.
Nasıl aldın?
Aldık. Vermeseler kaçıracaktım.
<laughs> Kaçar mıydı?
İlla kaçacaktı.
<laughs> O kadar güveniyorsun kendine.
Tabii. O yüzden şimdi de iyiyim Allah'a şükür. Kaynanamla da iyiyim. Herkesinden iyiyim.
Yani ben sevdim de aldım diyorsun.
Sevdim de aldım.
Kaç sene geçti birlikte?
34 sene bitti.
Güzel geçti değil mi?
Güzel geçti günlerimiz.
Allah ayırmasın.
74'ün birinci ayın 9'unda düğünümüz oldu.
Nasıl bir düğün oldu? Köy düğünü mü oldu?
Köy düğünü oldu, güzel düğün oldu. Karlı kışlıydı deme.
Aha, dışarıda mı oldu?
Dışarıda.
At üzerinde gelin mi getirdik?
Eskidenim işte o. Bizim günümüzde araba vardı, yürüme vardı. Sağmen yük arka arkaya düzülürdü. Öyle geldi.
Ama yine sizin zamanınızda olan düğünlerde bugünkü düğünlerden çok daha güzeldi değil mi?
Şimdiki düğünlerden tabii iyiydi. Şenlikliydi. Bir hafta düğünümüz olurdu. Cuma gün bayrak kalkardı, öbür perşembeye gelin gelirdi.
Bir hafta düğün yaptık yani.
Bir hafta köyde herkes karı kız oynardı. Kadınların yeri ayrı, erkeklerin yeri ayrı.
Alıyorum bunu, alayım mı?
Düğün yapardık, oynardık. Gençler davul gelirdi.
Alayım mı?
Davulcuları gençler yatırmazdı.
Eski günlerini özlüyor musun Mehmet amca?
Hem de ne kadar özlüyorum. Çok özlüyorum ki eski gençliğimde günleri.
Hı hı.
Ama bir daha gelmez onlar.
Bir de eskiden her şey daha farklı diyorlar. Daha farklı heyecanlar, daha farklı ne bileyim samimiyetler, insanlıklar, insanlığın daha farklı olduğu söyleniyor.
İlla ki samimiyetlik çoktu. Ben de hala abimin yanında filan sigara içemem. 4 ve 9 tane torunum var, 11 tane torunum var. Hala da abimin yanında sigara içemem.
Her şey değişti diyorsun.
Her şey, şimdi her şey değişti. Benim çocuğum benim yanımda içiyor.
Vay velet vay.
Heh. Kaldı ki eskiler birbirine saygılı, şeyli, hürmetli. Şimdi o günleri bulamak.
Geçti artık.
Geçti tabii.
Ama bugünün de güzel yanları vardır.
Şimdiki günlerimiz illa ki ihtiyarlığın günü başka, orta başka, gençlik başka.
Peki. Hüsniye teyze de bir bir pişiriyor börekleri. Birazdan afiyetle yiyeceğiz değil mi Mehmet amca?
Afiyet olsun.
Ha, yardım etmiyoruz ama yemede varız.
Mecbur yiyecek.
Katmerler Hüsniye teyzeden, çayı da Mehmet amca yapıyor. Bize de bu ziyafetin keyfini çıkarmak düşüyor.
Afiyet olsun.
Geldik bir Avrupa Kazan Nadide Kepçe'nin sonuna daha. Haftaya aynı saatte yine sizlerle birlikte olacağız. Eleştirilerinizi, önerilerinizi, hikayelerinizi bekliyorum. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a ısmarladık.